Arkadaşlar günaydın. Bir ürün almaya karar verdiniz ama kafanız çok karışık. Ürünün seçenekleri arasında karar veremiyorsunuz. Markası hakkında karar veremiyorsunuz. Fiyatları hakkında karar veremiyorsunuz diyelim. Bunu hızlıca nasıl halledebilirsiniz? Hemen size bir site tanıtacağım. Sponsorlu falan bir içerik değil. Kendim kullandığım, hoşuma giden bir site. Sizlerin faydasına olacağını düşündüğüm için hemen anlatıyorum. Arama sekmesine Akakçe yazıyorsunuz. Siteye giriyorsunuz. Bakın burada en ucuzu keşfet var. Son yakalanan indirimler var. Akakçe ile fırsatları yakala var. Birçok indirim, kampanya. Son 6 ayın en ucuz fiyatlı ürünleri var. Fiyatları takip et, fırsatları kaçırma. Broşürlerde indirimli ürünler. Yani market broşürleri oluyor ya, onlardaki indirimler. Adetli al, az öde. Daha fazla sayıda alıp az ödeyebileceğin ürünler. Broşürlerden daha ucuz fiyatlar. Mesela BİM'e, A101'e, Şok'a bir ürün geliyor. Bakıyorsunuz siz en ucuzu budur diyorsunuz belki ama bakın broşürlerden daha ucuz olan bir sürü ürün de varmış. Buraya giriş yapıp e-mail hesabınızla kayıt olup bir oturum açarsanız daha fazla şeyden faydalanabiliyorsunuz, özelliğinden. Mesela alarm ekleyebiliyorsunuz bir ürüne. Bakın şurada mesela örnek göstereyim. Şurada gördüğünüz alarm butonu var ya. Ona ekliyorsunuz, diyorsunuz ki şu fiyata düşerse bana haber ver. Büyük bir indirim olursa indirim haber ver. O da size uyarıyor. Alacağınız ürün acil değilse böyle alarm kurarak bir süre izleyebilirsiniz. Zaten tıkladığınız zaman ürünün üstüne fiyat grafiğini gösteriyor. Fiyatın ne aşamada olduğunu gösteriyor. Fiyat düşüşte ise biraz daha bekleyebilirsiniz. O şekilde faydalanabilirsiniz. Ama diyelim ki siz bir şeye karar verdiniz. Örneğin akıllı bileklik. Bu tip teknolojik ürünlerde biliyorsunuz çok fazla seçenek var. Hangisini alacağını bilmiyorsun. Kafan karışıyor. Bu sana ne yapıyor? Bakın 1004 tane seçenek buldum diyor. Markalara göre filtreleme yapabilirsin diyor. Kataloglardaki ürünleri gösteriyor. Mesela bim, A101 gibi, Şok, Migros hangi markete geliyor ve fiyatı nedir onları gösteriyor. Fiyatı düşen bileklikleri gösteriyor. Gördüğünüz gibi burada fiyatları düşmüş. Burada da akıllı sıralama, filtreleme yaparak kendin birçok detayına göre filtreleme de yapabilirsin. O önce sana bir fikirler veriyor. İşte bunlardan bakabilirsin diye. Sonra da kendine yine serbest bırakıyor. Burada da alarm ekleyebiliyorsun gördüğünüz gibi. Fiyat aralığı, çeşitli filtrelemeler. Bakın fiyatın grafiği bile var. Nereden nereye yükselmiş? Mesela Mi Band 7 düşüyor. Demek ki Mi Band 7 son çıkan olması lazım. Fiyatı düştüğünü görüyoruz. Mi Band 6 biraz düşmüş, biraz çıkmış. Alınabilir durumda gibi gözüküyor. Ben bunu almayı düşünüyorum. %10 indirimde zaten şu an. Üstüne tıkladığınız zaman siteleri görüyorsunuz. Bunlar genelde zaten garanti güvenilir siteler olur. Akakçe'nin yayınladığı. Bu şekilde ürünlerinizi filtreleyip araştırmanızı yapabilirsiniz. Sadece bir ürün almak için değil, burada girip fırsatlara bakabilirsiniz. İşte A101 Şok'a, BİM'e bir ürün geliyor diyelim. Onlarla ilgili acaba bu daha ucuzu var mı diye bakabilirsiniz. Başka bir herhangi acil olmayan ürün alacaksınız diyelim. Alarm kurabilirsiniz. Çok fazla seçenek var. Siz bu siteyi bir karıştırıp detayları görebilirsiniz. Aşağıda ürün karşılaştırmaları var. Bakın mesela Şuraya gelelim. Mi Band 6, Huawei Band 6, Mi Band 5, bütün akıllı saatleri yan yana koymuş ve özelliklerini karşılaştırmış. Böylelikle ne yapabiliyorsunuz? Birkaç tane ürün seçip özelliklerini karşılaştırıp fiyat analizlerine bakıp yani çok nokta atışı bir alışveriş yapabilirsiniz dostlarım. Bu siteyi kullanmanızı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.